Evet, tutuştu. Fabrika bacası gibi. Evet. Evet. Bu kovan e, güçlü. E, güçlü bir koloni. E, birkaç bası duman vermekte fayda var. Öncelikle tabii duman verme, duman vererek açmamız lazım. Şurupluk besleme zamanlarında e, şurup vererek e, kıtlık dönemlerinde e, besleme için şurupluk. E, ilkbaharda özellikle koloni gelişimi için koloni geliştikçe verdiğimiz temel petek. Ancak şu anda nektar akımı durmuş. E, nüfusta bir artış da yok. Bu nedenle işlenmemiş. Oysa nek-, nektar akımı devam etseydi bu petek, temel petek e, kabartılıp içine ya bal doldurulacaktı ya da yavru üretim için kullanılacaktı. Ancak nektar akımda durduğu için e, yine boş bir petek. E, oysa nektar akımı devam etseydi buralar balla dolu doluyor, doğmuş olacaktı. Fakat e, hafif ve boş.
E, profesyonel arıcılıkta e, yeni nektarlı bir bölgeye, nektar e, akımı sağlayan bitkilerin bulunduğu bölgeye arıları taşımak lazım. Ya da e, besleme desteği yapmak lazım. Bal üretimi e, sezonu dışında. Evet, arı sakin. E, şeyimiz ana arıyı da bulmak tabii ki. Erkek arı. Kovandaki tek görevi oğul döneminde ya da anar üretim döneminde yeni anarlarla çiftleşmek. Bunun dışında hazır tüketici konumda oldukları için, başka bir görevlerde bulunmadığı için anar üretim dönemi sonunda kovandan dışarı atılırlar. Yavru bir petek çıkaralım, başka bir peteğe bakalım. Anar var mı burada? Yok. Zaten anarın burada e, anarıyı bulmak, e, aramak çok da şey değil. Çünkü yavru bir petek değil. Yine erkek arı. Evet. Başka bir petek çıkaralım. Daha e, dolu bir petek olsun bu. Yine e, her şeyden önce özellikle kovana müdahale ettiğim bölgelerde duman kullanarak hem arıları o bölgeden kaçırtmak hem de sakinleştirmek amacıyla duman kullanabiliyoruz. Evet, sürttürmeden. Bu petek e, kapalı yavru bir petek. Şu gördüğünüz e, şeyler kapalı yavru. Şu kahverengi hücreler kapalı yavru. Etrafında bal halkası olması gerekiyor. Ancak nektar kıtlığı bu bölgede nektar e, salgılayan bitkilerin e, yeterli olmayışından dolayı e, kovanda bir e, nektar akımı e, durmuş. Tabii e, nektar olmayınca petek örmede duruyor. Simetriktir genellikle. Bu yüzü neyse arka yüzü de aynı şekildedir. Arılar e, sakin sayılabilir. Kapalı yavru ve arı. Koyalım. Ana arıyı arıyorum. E, anarlı bir e, anarının olabileceği bir çerçeve çıkaralım. Evet. E, kovanda maalesef yeterli miktarda bal yok. Tabii bal yavru üretim için koloninin e, sürekliliği açısından önemli. Yoksa arılar aç kalır. Yine e, sürttürmeden diklemesini çıkarıyorum. E, şöyle baktığımda evet açık yavru var şu bölgede. Şu bölgede açık yavru var. Şunlar kapalı yavru. E, anar burada olabilir mi? Olabilir. Çünkü açık yavru bir bölgede. Bakıyorum. Bu tarafta göremedim. Diğer tarafına bakabilirim. Şöylece.
Hatta güneşi arkama alarak daha net görme şansım var. Ee, erkek arı hala devam ediyor. Sırlı bal tabii ki. Evet, ana arı burada da yok. Tekrar bir bakalım. Evet, bu petekte de yok. Bunu yerine koyalım. Diğer peteğe geçelim. Çalışacağım bölgeye duman, arı ezmemek adına ya da arıları sakinleştirmek adına. Başka bir petek çıkardık. Ee, yine e, kapalı yavru var. Ama e, nektar akımı devam ediyor olsaydı bu petekler daha beyaz olacaktı ve ballı olacaktı. Tabii ki peteklerde bal yok. Depolanmış bal yok. Ancak günlük yaşamları kadar e, bal geliyor. Depolanmış bir bal yok. Halen ana arıyı göremedik. Eğer ana arı <clears throat> o yılın üretim yılına göre boyanmış olsaydı göğüs kısmından tabii ki daha kolay görecektik. Şu anda bakıyorum. Erkek arı var. İşçi arılar görevlerini yapıyor. Kapalı yavru var. Diğer bir peteğe bakalım ana arı için. Bazen e, ana arı da e, kendini gizler. Net göremeyebiliriz. O açıdan. E, ana arının varlığı tabii ki çok önemli. Ana arı yoksa kovanda gelişme, büyüme yok. Ana arı yoksa yavru üretimi yok. Hatta ana arının kazandırılmadığı dönemlerde kovan yeni bir ana arı üretemiyorsa, biz ana arı veremiyorsak, müdahale yapamıyorsak, iş, bazı işçi arılar arı sütüyle beslenerek diğer işçi arılar tarafından, normalde işçi arı yumurtlamaz ama e, o arı sütüyle beslenen işçi arıların yumurtalıkları gelişerek işçi arı yumurtlamaya başlar. Ancak e, dölsüz yumurtlayacağı için e, hep erkek arı üretir ve erkek arılar da e, besin toplamadıkları için zamanla kovan e, yok olur gider. Yumurtlayan işçi arıya yalancı ana arı diyoruz. Yumurtlayan işçi arıya yalancı ana arı diyoruz. Ancak bu durum her zaman olmaz. E, kovanın yeni bir ana arı üretme şansı bulunmuyorsa ve arıcı tarafından da müdahale yapılmıyorsa mecburen e, yalancı ana arı üretimi başlıyor ve yalancıla, yalancı ana arı oluşan bir kovanda da e, artık e, üretim bitiyor. Kovan zamanla yok oluyor. Yine ana arıyı bakıyorum. Yine e, bu petekte de göremedim.
Arılar sakin ama e, sorun kovanda ekstradan bir gram bal yok ama oradaki ballar bile tüketilmiş. Bu kovanları bu bölgeden başka yere, nektarlı bitkilerin bol olduğu başka bir bölgeye ya da e, taşımak ya da besleme yapmak durumundayız. Bu kovandaki üretimin devam edebilmesi için. Evet, ana arı burada da yok. Umarım gizlenmemiştir. Evet, yine sağı sol sürttürmeden diklemesini çıkarıyorum ve ana arıya bakıyorum. Köşede de erkek arı hücreleri var. E, dumanla o bölgeyi açacağım. Diğer işçi arı hücrelerine göre daha büyük, daha yüksek olanlar erkek arı hücreleri, erkek arı pupası. Onlardan erkek arı çıkarken şu kahverengi bölgeden de işçi arılar çıkacak. Bunun arısını silkeleyeceğim biraz sonra. Bu e, depolanmış poleni e, biz arı ekmeği ya da diğer adıyla perga diyoruz. Arı gerek duyduğunda bu e, yavru e, üretimi ve gelişimi için bunları kullanarak yavruları besliyor. Ve dışarıdan gelen, şöyle güneşe doğru tuttuğumda çok daha net görebiliyoruz. Görebildik mi? Veya arısını silkeleyip ondan sonra bakalım. Tabii arıyı silkelemek biraz arıyı rahatsız edecek ama olsun. Bu petekli de çok güzel depolanmış polen var. Özellikle şu bölgede açık yavru var. Ee, şu bölgede de depolanmış polenler var. Küçük küçük petek gözlerinde. Ee, depolanmış polen, e, petek gözüne depolanmış polen, diğer adıyla perga, diğer adıyla arı ekmeği, normal polene göre daha değerli, sindirilebilirliği daha yüksek. Çünkü burada bir fermentasyon işlemi var. Polen e, fermente olarak e, daha değerli hale geçiyor. Bu yüzü de genellikle e, standarttır, aynı şey. Özellikle şu bölge, bunlar tabii işçi arı gözleri. Ama şu köşede de dört beş tane e, erkek arı hücreleri var. E, ama peteğin alt kısmı e, arı ekmeğiyle dolu. E, onu görmenizi sağlayabilirim. E, şey, e, harika bir besin. Yavru üretim için kolonide mutlak surette polen olmalı. E, hatta şöyle bir şey var, e, ifade var. Kolonide ne zaman polen eksikliği olsa e, arılar büyük panik yaşar. Bu da e, yavru üretiminde, koloninin yaşamında polenin önemini anlatan bir cümle. Harika. E, polenimiz var ancak eksik olan bal. Balımız yok.
Şu alttaki gözü e, çok net ben görüyorum. Sizler görebiliyor musunuz? Alt, alt taraf, e, sizden tarafta. Şu altta şöyle üçgenimsi bir yer altta. Rengarenk, sarı, kırmızı. Tabii bu farklı renklerde polenin farklı bitkilerden geldiğinin göstergesi. Hemen polen, e, polenin hemen çevresinde açık yavru. Çünkü hemen oradan e, poleni, arı ekmeğini alıp yavruları beslemede kullanabiliyor arılar. Bu nedenle bir çerçevede ortada yavru sahası, hemen onun e, yanında polen sahası, en üstte de daha dışta da bal sahası olarak üç tane farklı e, bölüm çerçevede görülebilir. Evet, yerine koyuyorum. Duman bizim için e, en önemli koruyucu. Tabii ki maskeyle birlikte. Dün de konuşmuştuk, dumanın arıları sakinleştirme özelliği var. Tabii e, kovanın üzerinden çok fazla uzaklaştırmamak lazım. Olur olur ana arı burada olabilir. Ana arı yere düşebilir. O açıdan koloni kontrollerinde, petek kontrollerinde kontrolü kovan üzerinde yapmak daha doğru tabii ki. En son peteğimiz var. Orada olabilir mi? Bakalım. En son petek genellikle e, arıcılıkta hazine. Tekrar ediyorum. E, en son petek genellikle e, hazine olarak adlandırılır. Çünkü e, kovanın e, kovan açısından, arılar açısından bir güvencedir. Genellikle bu en son petek bal ve polen depolanan petektir. Yavru üretimi genellikle olmaz. Bal ve e, polen depolanmış olacağını göreceğiz. Ancak şu anda yeter kadar e, nektar gelmediği için bal açısından da zayıf olabilir. Ama ağırlığından anlıyorum ki bu petekte bal var. E, biraz önce dediğim gibi. Arılar tabii ki e, kendi e, işlerinde her uça, her arı sokmaz. Kısmen e, yine evet bal var. Hazine dediğimiz en son petekte. Ana arının burada olma şansı yok. Çünkü bu petekte yavru yok her şeyden önce. Sadece yine şöyle çevirirsem e, bal üstteki kahverengi bölge ve altında da rengarenk depolanmış polen. E, hatta baldan da hafif tadabilirim. Arılar da hemen oradan polen yiyecek. Elimdeki e, baldan bile arı e, bal yiyor. <laughs> Şimdi tabii bal uğruna ar, arı da ağzıma girmesin. Hadi git sen.
Hemen oraya yüklendiler bakın. Benim açtığım yerden bal yiyorlar. Evet. Yerinde koyalım. Yine ballı polenli bir petek. Diğer adıyla arılar için hazine.